Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan bu videoyu çekmemin sebebi biraz daha riskli oldu şu anda. Bugün günlerden cuma akşamı ve cumartesi akşamı sonlanacak olan bir yarışma, yani bir gün kaldı. Ve bu bir gün çok riskli bir gün. Lütfen leafgaming35.net slash oyla slash prodüksiyon adresinden ya da direkt bu top 3'ten bulabilirsiniz. Hemen öyle tıkladıktan sonra ben verdim tabi. 24 saatte bir verebiliyorsunuz. Lütfen paylaşmayı unutmayın beyler. Çok riskli şu anda. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Ve arkadaşım Ender'e de verirseniz çok sevinirim. Hemen öyle diyerek ben buna da verdiğim için şey olmuyor. Lütfen arkadaşlar oy vermeyi unutmayın. İyi oyunlar. İyi, daha doğrusu iyi seyirler. Hoşçakalın. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz fakat bu biraz farklı Hunger Games. Hemen anlatayım. Herkes ortaya yardırabildiğiniz açlık oyunları ve bu açlık oyunları sürecinde 3 dakika 3 dakika kimse birbirine dalamıyor. Fall damage falan yemek yok. Yani fall damage kapalı bir oyun. Yani biraz <laughs> garip cümle oldu ama fall damage yemiyorsunuz. Herkes tahta kılıç gelecek. Peki bu 3 dakikadan sonra ne olacak? Herkes lootlamaya çalışacak bu 3 dakika. 3 dakikadan sonra herkes bir arenaya çekilecek ve 1v1 atacak. Ve o 1v1 sonuçları yenenlerin hepsi abi toplu bir vs atacak. Ve biz de birinci olmaya çalışacağız. Bakalım olabilecek miyiz? Ortadan çok iyi item almamız lazım. Her şey buna bağlı çünkü. Abi ortadan o kadar kötü itemler aldık ki. Acil benim mekanıma gitmem lazım. Hadi bak, çoğu kişi benim mekanıma gidiyor abi, çok kötü. Ama en azından evet, şu sağdakini de ben alırsam. Güzel, demir çok önemli abi. Bunların ikisi takım gibime geldi ama bu arada takım ban sebebi diye duydum. Takım olmamaya çalışın, en azından öğrenin yani takım ban sebebi mi değil mi diye. Bu adamlar işlerini biliyorlar, o chest'i neden almadılar? Ne olur oradan gitme. Helal sana. Helal sana, buradan ben gideceğim çünkü. Asıl itemler sonunda. Abi şu anda gideceğim yerde 6 tane chest var ve ilk benim gitmem lazım ve ilk ben gidiyorum abi. Bu müthiş. Bunu bilmiyorlar demek. Şunu alırsam. Alamadım. Biliyorum, şunu almam abi, işte bu. İşte bundan bahsediyorum abi.
Abi gitme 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 gitme. Sağa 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 dönme, sağa dönmeyin. Chestlerin yerleri değişik. Şuradaki adam chest'i görmedi. Zanup. Bakalım altına bir şey. Aa, koydum. Adamı yavaşlattım. Abi ya ben açamıyorum, evet gördüğünüz üzere ama fakat burada çalışma masası zaten vardı. Al bu senin olsun. Çalışma masasını sadece siz görebiliyorsunuz koyduğunuz zaman. Chestlerden çalışma masası çıkıyor. Demir kılıcımızı yaptık. Bu demir kalsın, işimize yarar. Şöyle yapalım. Tamamdır abi, hemen başka chestler bulmaya gidelim. Çünkü çok az bir zaman kaldı ve bu zaman diliminde item toplamamız lazım. Almış adamlar hepsini, hiç bakmaya bile gerek yok aslında ama şunu alalım. Zırhımız yok. Var mı? Varmış. Fail. Bunu daha yeni duydum beyler. Arkadaşım söyledi. Ve ben de girmek istedim. Ve gerçekten çok beğendim ilk girmeme rağmen. Daha bunu öğreneli bir saat falan oluyor ve bir saattir bunun da video çekmeye çalışıyorum. Yok, hileci geldi daha demin. Daha demin dediğim iki oyun önce. 55 blok öteden çatı çatı herkesi kesiyor böyle adam. Neyse, 30 saniye kaldı altta gördüğünüz beyler, 30 saniye kaldı. Kim birinci olacak? 30 saniye kaldı ve benim de bir önce bir chest bulup şapka mapka bulmam lazım. Abi çok kötü, çok kötü hatalar yaptık. Fall damage'in olmaması ayrı bir güzellik. Ayakkabı bulduk en azından. Tamam, başladı. Aha. Al abi, tamamdır. Hemen karnımızı doyuralım. Aha, karşıdakine bakalım. Türk bir adam. Şöyle yukarıya atalım. Selam dostum. Gel kapışmayak. O sanıyor ki beni abi çok kötü. Çat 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 çat. Abi abi abi. Abi kestik kestik. Süper süper süper. Çalışma masası da mevcut. Hemen çöpler var mı? Çöp var mı? Hiç. Full zincir setiz. Şunu gereksiz şeyleri at. Çünkü envanter dolu olduğu zaman o kadar büyük sıkıntılar çektim ki sırf o yüzden öldüğümü biliyorum. Çalışma masası elimizde kalsın. Ve hemen herkes şu anda kaç kişi yenmiş? Altta yazması lazım. Bakalım kaç kişi yenmiş. You battle falan filan diyor ama anlamadım. 9 şu an. 9 kişi var şu anda. 9 kişi burada. Dohelam domuza vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz.
Hemen saklanmam lazım. Abi koş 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 koş. Bana dalma işte ya. İlk başta millete direkt dalmaktan ne anlıyorsunuz? Bana dalmayın abi. Ben saklanmayı seçiyorum. İçine sıçtın şu anda. Al ne güzel. Vur abi, vur vur vur. Öldürün beni. Ben de ondan sonra 10 saattir video çekmeye çalışayım anasını satayım. Beni gördü mü? Ne olur abi gelmeyin ya. Gözünü seveyim, canım dolması lazım. Kapışın abi sizde. 3, 6, 9 kişi hala hayatta. Herkes buraya geliyor. Buraya gelmez olaydım. Hemen yer değiştireceğim. Abi. Yapma. Yapma ya. Of. Of of of. Canım falan kalmadı abi. Canım falan kalmadı. Lag oldu. Lag düzeldi. Abi sen ne yapıyorsun ya? Fakir misin lan sen? Kaç anasını sattığını sürtüğü vuruyor kaçıyor. Ben anlamadım bu adamları ya. Yeni mod herhalde vurup kaçmak. Burada çok açıkta duruyoruz. Yeni burası güzel. Burası güzel. Önümüzde bir ot olsaydı. Hatta daha hemen gizli bir yer bulacağım abi. Biliyorum da hatta. Ama oraya doğru yeri bulmam lazım yoksa çıkamam. Neresiydi abi? GG olduk galiba. Ortada saklanalım bari. Kaç kişi kaldı abi? Görme, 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 görme. Ay, teamer. Abi ya team olmayın, gözünüzü seveyim. Teamler. Yo, team olmadılar. Süper bir şey bu. Canımızın dolması lazım. Bu adam Flint bana doğru geliyor. Ne olur gelme. Helal, bana gelmiyor. Yanımdan geçti, görmedi beni. Burada pek PvP girip de kazanacağımı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bayağı zor. Abi çok güzel. Canım dolması lazım benim bu anda ki. Hadi siz de kapışın. Kapış abi. Gel buraya. Abi. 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 Olsun, güzel bir şey.
Okları alamıyoruz galiba. Envanterimiz dolu çünkü. Yaktık adam abi, süper. Adam fall suya düştü, suya atla, suya atla, işte bu. Öldürdük abi, yendik. İşte bu. İşte bu. İşte bu abi. Dediğim gibi çok güzel beyler. Yani ben gerçekten beğendim ve her gün birkaç el atacağım artık yani, öyle söyleyeyim. Normal MCSG giriyordum normalde hep, mesela günde mesela 5-10 MCSG giriyordum. Video çıkartmaya çalışabiliyorsam çıkartıyordum, çıkaramazsam şey yapıyordum, normal kapatıyordum. Bunda da artık böyle eğer serisinin gelmesini istiyorsanız, çünkü ben bunu normal oynayacağım. Gerçekten beğendim çünkü. Oynayacağım. Serisinin gelmesini istiyorsanız söyleyin. Ona göre ben de normal Hunger Games serisi üzerinden bunu devam ettireceğim. Kendinize iyi bakın beyler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. İyi oyunlar. Hoşça kalın.